7,4 şiddetindeki deprem 45 saniye içinde yüz binlerce insanı betona dönmüştü. Kimini ölü, kimini biri olarak. Sağ kalanlar can havliyle sokağa fırladı. Onlardan biri gölcüklü tesisatçı Adil Agasayar'dı. Eşiyle birlikte kendini dışarı attığında ortalık zekili karanlıktı. Elektrikler kesikti. Telefonlar da öyle. Bugün kendisinin de hatırlayamadığı bir refleksle Yeniden evine girip amatör kamerasını aldı ve başladı. Kamera otomatik olarak o uğursuz tarihi bastı. 17 Ağustos 1999 saat 3.05. Depremin ilk yörüntüleri burada. Atladım arabaya. Köşeyi bir döndüm bir kongre sıraya iniyordu. Gölcükte bir şey kalmamış. Ay maalesef. Aga Sayar, harap Gölcük sokaklarında ilerlerken, elindeki ışıklı kamerasıyla hem karanlığı aydınlatıyor, hem de dehşet görüntülerini kaydediyordu. Gölcük, facianın sokundaydı. Yaralılar yollarda geziyor, herkesin yüzünden dehşet okunuyor, yer altından iniltiler, çığlıklar yükseliyordu. Beşinci katta durup biz sadece. Başka yok. Üçüncü, beşinci kattayız biz evindeyiz. benim Sen sakin ol şu an. Sakin ol. Benim de yakınlarım Kiriş kirişe de kalmış ya. Benim hepsi gitti. Sadece sakin ol. Şu an ben nefes alıyorum. Sakinim. İlk şaşkınlığı atanlar derhal kurtarma çalışmasına başladı. Burada işte. arka değil yani arka atla... değil. Tamam, işte ya yardım için alet getirmeye gitti ancak kendi dükkanıda yerli biri olmuştu. İşte tam o sırada derinden gelen bir kız sesi duydu. Saat 1.30'du. <laughs> Sanki beni kız dışarıdan görüyormuş muğla Amca kurtar beni amca kurtar. İçerideki sesin sahibi 15 yaşındaki Bahar Gürgüz'dü. Yaşadıkları çok katlı bina oturdukları giriş katının üstüne çökmüş Bahar, annesi babası ve üç kardeşiyle kaz altında kalmıştı. Dört yaşındaki kız kardeşi yanındaydı. Anne babasının sesi geliyor ancak 21 yaşındaki abisiyle bir aylık kardeşinin gibi sesi çıkmıyordu. Haykırışlarını kamerasıyla dışarıda olan Aga Sayar duydu. Amca dedim, kurban olayım gel, neredesiniz dedim. Siz kimsiniz, neredesiniz falan derken eline herhalde bir almış, Orayı kırmaya başladık. Şekil i̇şte kırma işte. Bilmiyorum o görüntü mü, bilmiyorum. Ondan sonra... Başa kır, kır, kır. Kız yavrum. Tamam, soy, gitsin. kamerasını yere koydu. ışığını enkaza yöneltti. Ve çabalamaya başladı. Şey Şimdi, işsizliğin, şey? felaketin, karanlığın ortasında bir adam... Eylül'de bir iki çay şehrin taklasıyla hiç tanımadığı bir aileyi tutarmak için yaşam savaşına girişiyordu. <laughs> Ağlıyorum öyle şey yapıyorum ya. Vallahi razı olsun ki. <laughs> böyle şey yapıyoruz. Mecburen yani. Amca kurban olayım beni bırak diyorum babamlara git. Annem ölüyor. Tamam seni çıkartayım diyor ondan sonra onlara gideceğim. Yok amca sen beni boş ver Sen babama git. Kurban olayım sana diyorum. Yani aklıma ne geliyorsa artık diyorum beni çıkartmayın ben kalırım orada. Yalnız onlar bir kurtulsunlar. ben babamı kurtarın diyor Ben de diyorum ki, sözüm, gel işte, çalışıyoruz. Beraber diyorum, beraber yapacağız o işi diyor. Kelim bir dakika. Bir dakika, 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 bir bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika,